Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün beş Şubat iki bin yirmi üç. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü beş dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Birleşmiş Milletler'den Wagner'e soruşturma çağrısı. Birleşmiş Milletler uzmanları Mali'de hükümet güçleri ve Rus paralı asker grubu olan Wagner'in işlediği ağır insanlık ihlalleri ile ve olası savaş suçları hakkında bağımsız bir soruşturma yapılması çağrısında bulundu. Uzmanlar iki bin yirmi birden bu yana infazlar, toplu mezarlar, işkence eylemleri, tecavüz, cinsel şiddet, yağma, keyfi gözaltılar ve zorla kaybetmelerle ilgili endişe verici ihbarlar aldıklarını söylediler. Mali iki bin on ikiden beri Kuzey ve Orta Mali'de El-Kaide ve IŞİD terör örgütleriyle bağlantılı şiddet ve eylemlerle mücadele ediyor. Terörle mücadele operasyonlarında Wagner grubunun etkisi son yıllarda giderek artıyor. A B D ise Rus hükümetiyle bağlantılı olduğu gerekçesiyle Wagner'i suç örgütü olarak tanıdı ve yaptırım listesine aldı. Ekvator Ginesi'nde ilk defa kadın bir başbakan göreve geldi. Ekvator Ginesi'nin kırk yılı geçkin süredir devlet başkanı olan Teodoro Obiang, Roca Bote'yi ülkenin ilk kadın başbakanı olarak atadı. Bote, Ekvator Ginesi'nde eğitimden sorumlu bakan yardımcısı olarak görev yapıyordu. Teodoro Obiang, Bote'yi kutlayarak atamasının ülkedeki toplumsal cinsiyet ve fırsat eşitliğinin kanıtı olduğunu söyledi. seksen yaşındaki Obiang, dünyanın en uzun süre görev yapan devlet başkanı. Geçen sene Kasım ayında yüzde doksan dört nokta dokuz oy alarak altıncı dönem için yeniden devlet başkanı seçildi. Somali, Etiyopya, Kenya ve Cibuti Eş-Şebab'a karşı ortak mücadele kararı aldı. Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmut, Kenya, Etiyopya ve Cibuti liderlerini başkent Mogadişu'da ağırladı. Terör örgütü Eş-Şebab'a karşı ortak mücadele konusunda anlaştılar. Yayınlanan ortak bildiride liderler Somali'de birden fazla cephede devletler düzeyinde güçlü bir ortak harekat organize etmeyi kabul ettiler denildi. Aden Adi Uluslararası Havalimanı'nın yanında yer alan ağır bir şekilde güçlendirilmiş Decale Otel'de başlayan zirve öncesinde Mogadişu'nun farklı bölgelerine çok sayıda havan topu atıldı. Saldırıları Eş-Şebab üstlendi. Afrika'da sahte ilaçlar yüzünden yarım milyon kişi öldü. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi yayınladığı bir raporda sahte ilaçların her yıl yaklaşık beş yüz bin kişinin ölümünden sorumlu olduğunu açıkladı. Yarım milyon ölümün yüz yetmiş bininin çocuklarda pnömoniyi tedavi etmek için kullanılan sahte antibiyotiklerden kaynaklandığı belirtildi. iki yüz elli bin kadar ölümün ise sahte sıtma ilaçlarından dolayı yaşandığı açıklandı. Birleşmiş Milletler Uyuşturucu ve Suç Ofisi Afrika'da hükümet yetkilileri, ilaç şirketi çalışanları, kolluk kuvvetleri personelleri, sağlık çalışanları ve sokak satıcılarından oluşan bir dizi organize örgüt üzerinden sahte ilaç piyasasının canlı tutulduğunu belirtti. Sudan ile İsrail arasında kritik görüşme. Sudan'ın askeri lideri General Abdülfettah el-Burhan ile İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, Sudan'ın başkenti Hartum'da bir araya geldi. El-Burhan daha önce Şubat iki bin yirmide Uganda'nın Entebbe şehrinde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile bir araya gelmişti. Lakin Cohen'in ziyareti bir İsrail yetkilinin Sudanlı yetkililer tarafından kabul edildiği ilk ziyaret olarak kayıtlara geçti. Sudan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada Hartum ile Tel Aviv arasında tarım, enerji, sağlık, su ve eğitim ile askeri ve güvenlik sektörü açısından bağları ve verimli koordinasyonu derinleştirmenin yolları ele alındığı ifadeleri kullandı. Cohen ayrıca iki ülkenin bu yıl içinde imzalanacak bir barış anlaşması metnini tamamladığını da duyurdu. Papa'dan Afrika'ya ziyaret. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis altı günlük Afrika gezisine Kongo Demokratik Cumhuriyeti ile başladı. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin başkenti Kinshasa'da binlerce kişi Papa Francis'i görmek için yol kenarlarına dizildi. Papa Francis yaptığı konuşmada zengin güçlerden kendi açgözlülüklerinin zehri için Afrika'nın doğal kaynaklarını yağmalamayı durdurmasını istedi. yüz beş milyonluk Kongo en fazla Katoliğin yaşadığı Afrika ülkesi olarak öne çıkıyor. Papa Francis'in Afrika'daki ikinci durağı ise yıkıcı iç savaşın yaşandığı Güney Sudan oldu. Barışa aracı olma umuduyla Güney Sudan'a giden Papa, Afrika gençliğini etnik rekabetlerin üstesinden gelerek ve yoksulluğun kökünü kazıyarak yeni bir gelecek kurmaya çağırdı. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri beş dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.